Sizlerle birlikte yepyeni bir oyuna başlıyoruz. P X D. Ee, arkadaşlar ben oyunda bayağı bir ilerledim. Hatta bayağı bir ilerledim. Hatta sizlere evimi göstereyim. Böyle bir evim var. Böyle. Mutfak böyle arkadaşlar. Burası e, oturma odası. Burası benim odam. Burası pet için, hayvanım için şeyler var. Burası da banyo. Arkadaşlar e, oyunda oyunda şu anda bir etkinlik var. E, bir etkinlik. Sıfır yer çekimi. Mesela şurada böyle bir yer var. Glider Rings diye bir yer. Oraya gidiyorsunuz ve ne olacağını görüyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar, bakın uçabiliyorsunuz. Şimdi buraya konacağım ama ben. Neden? Çünkü bu süzülüyor. Batman gibi. Bir de altta süre var gördüğünüz gibi. Ve şurada da paten şey var arkadaşlar. Buradan para veriyor bize. Benim sekiz bin yedi yüz elli bir param var. Burada, burada da arkadaşlar şuraya giriyoruz ve burada bir robot var. Robotu soruyoruz. Merhaba diyor. Sonra mini oyunlarını oyna ve burada harika ödüller topla. Zero Zero'nun sadık dost yürüyüşü ve yepyeni Parkour Race ile Glider Rings. Ödüllerini buraya, ödüllerini almak için buraya uğramayı sakın unutma diyor. Bir de arkadaşlar burada böyle bir şey var. Böyle ücretsiz ve pre- premium var her zaman gibi. Ee, böyle yıldız şeylerinden yapabiliyor. Günde iki yüz. Bir de şu reklam izleyerek günde dört yüz yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size bu paten şeyini göstereceğim. Yine altta süre var. Arkadaşlar oyunda daha iyi, oyuna da daha iyi. Ben o kadar da başlayalı çok olmadı. Bir yıl olmadı yani. Sadece biraz e, kıyafet böyle benim karakterim arkadaşlar böyle kulaklığı var. Sonra maskesi var. E, sonra sonra bir tane e, olduğum takımın tişörtü var. Arkadaşlar bu arada e, bu şeyde sıfır yer çıkma etkinliğinde takımlar var. Mesela mesela ben e, ateş e, adı neydi unuttum. Adı neydi unuttum. Ama ateş takımındayım. Bir de şimşek, bir de şimşek sembolü olan bir takım da var.
Bak şurada görüyor, görüyoruz. Flame yazıyor. Diğeri de Şimşek sembolü Volt beş. Şimdi arkadaşlar size şey robotu göstereyim. Burası arkadaşlar e, oyun alanı. Böyle parkur var. İsterseniz hemen bir parkura girelim. Bir de arkadaşlar oyunda pet var. Pet alıyorsunuz. Petler bir e, böyle minik mini mini böyle yuvarlak bir robotun içinden çıkıyor. Evet arkadaşlar şimdi ben parkura başlayacağım. Arkadaşlar şurada e, mo model on, model modül dört. Model yazsalarmış daha mantıklı olmuş. Bir sonraki yarış e, birazdan başlayacakmış. Biz de şuna bakalım bari. Birazdan yarış bitecek arkadaşlar. Şu anda yarışıyorlar. Bir de arkadaşlar bilet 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 ol bir de bilet olayı var arkadaşlar. Bilet buradan e, bunun şeyi bilet kazanıyorsunuz. Sonra o biletlerle e, eşya satın alıyorsunuz. Şu anda diğer oyuncuları bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar burada şey, böyle emojiler var. Mesela bu var. Bizim bulunduğumuz etkili etkinliğe özel bir emoji. Ve başladı. Şimdi duvarları kıracağız. Bu değil. Arkadaşlar ben, benden öndeler şu an. Yüzüyorum. Hı, İkinci sıraya geçtim arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar e, bu e, şey ben, bana yetişiyor. Üçüncü olan. Acele etsem iyi olur. İşte arkadaşlar bu kapı kırmada avantaj kazanıyorum. Neden? Kapıların çoğunda şey olmuyor. Bu mu? Bu. Şimdi onu takip ediyorum. Gidiyorum. Zıpla. Arkadaşlar bu birinciye ne oldu hiç bilmiyorum. Galiba oyundan çıktı.
Arkadaşlar şimdi buradan gideceğim. Bir arkadaşlar oradan gitmeden düştüm çünkü. Arkadaşlar ben sonuncu oldum. Evet, sonuncu olmuşum. Yok arkadaşlar, sonuncu olmamışım. İkinci oldum. Aslında ikinci de sonuncu oluyor arkadaşlar ama neyse. Üç tane yarıştığım yarışmacı galiba vardı. Bir tanesi çıktı galiba yarışın ortasında. Şimdi arkadaşlar bir de size şu e, pet şeyini göstereyim. Aslında aslında arkadaşlar e, benim bir petim var. Bakın arkadaşlar, bu da bir köpek peti. Benim değil aslında. Şimdi size Pet Paradise Parade'yi göstereceğim. Bu da bir oyun ama e, öyle parkur gibi parkur değil. Bakın şimdi gösteriyorum. Kaç tane kardan adam kardan adam peti görüyorsun diyor. Kardan adam peti mi varmış arkadaşlar? Ben ilk defa öğren öğrendim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Arkadaşlar ben yirmi iki saymışımdır umarım. yirmi iki, yirmi iki sayıyorum ama tuşa yirmi iki basmıyorum. yirmi ikiymiş. Bakalım. Doğru bilmişim. Ee, diğeri de şey demiş, şey demiş. yirmi dokuz. Ödülleri, ödevlerimi alayım diyorum ve çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar e, size şu, e, biletlerle satın aldığımız eşyaları göstereceğim. Benim kaç tane biletim olduğu, benim kaç tane biletim? Benim e, dört yüz biletim var galiba. Şimdi şuradan arayalım arkadaşlar. Kumanda masası var arkadaşlar. Sonra böyle şu anda altı yüz lira alamıyorum arkadaşlar. Gerçi altı yüz lira bayağı güzel bir şeyler. Şunu al, şunu alayım bari. Mobilya evine teslim edilmiş. O zaman hemen evime gideyim. Ha bir de arkadaşlar böyle çıkartma olayı var. E, bazı görevleri yapınca da şey olsun. Bile kullanarak iki yıldız bir mobilya eşyası satın alacakmışız. Bir de yıldız var arkadaşlar bunda. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Mobilyayı bir bakalım nereye koyalım diye. Aslında arkadaşlar bir de e, oyunda ev olayı da var. Mesela farklı evler satın alabiliyorsunuz. Bazı evler aslında paralı. Bir de arkadaşlar böyle bir yer var. E, eşya satıyorlar. Girelim.
Burada altın robot var. Bakıyoruz ona. on beş bine köpek balığı şeyi. Hmm, şapkası. yüz elliye mukalemun. otuz bine köpek şapkası. Bu köpek şapkası güzel masaydım. Bir de arkadaşlar e, buralara param yetmiyor. Bayağı bir fazla çünkü. Param yetmiyor buralara arkadaşlar dediğim gibi. Burada da e, normal e, çok ucuz ucuz olan şeyler var. Kendinize bakıyorsunuz. Burada yüz şekilleri. Benim maskem, benim e, böyle bir şeklim var ama maske ve maskem olduğu için görünmüyor. Bir de gözlüğüm var. Burada saç var ama ben saç koymadım. Saçsız daha iyi oluyor. Burada arkadaşlar e, şekiller var böyle. Burada mesela e, benim giydiğim etkinlik tişörtü. Bu da etkinlik tişörtü. Ve bu da etkinlik tişörtü arkadaşlar. Pantolonlar da var. Burada etek var. Ben etek giymiyorum tabii ki. Burada da etkinlik şeyleri var. Bir de şapka var. Bir de arkadaşlar e, elmas var. Bir de böyle robot bir şapka var. Tabii görünmüyor neden? Çünkü e, tabii görünmüyor maske yüzünden robotun asıl şekli. Mesela arkadaşlar e, şuradan bir tane şapka alalım. Mesela bunu al. Aslında almıyorum arkadaşlar. Ben çünkü bir, bir tane ev alacağım. Konteyner ev. Aslında arkadaşlar e, alı, aslında arkadaşlar acelesi yok. Evim bana yetiyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz ev bölümüne geçelim. Ev bölümü ve e, oyun bölümü var arkadaşlar. Arkadaşlar size gösterdiğim size göstereceğim. Bir de arkadaşlar şurada e, gördüğünüz gibi bir tane zeplin var. O zeplinin e, motorlarında bir tane kutu vardı. Ben onu aldım. İçinden elmas çıkıyor, bir de altın çıkıyor. Arkadaşlar bu arada oyunda elmas da var ama e, bir de zırhlar var, zırh. Ama zırhlar için elmas istiyor ve ve bayağı bir elmas istiyor arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar e, ne yapıyorum hiç bilmiyorum. İniyorum böyle. Yeniden kalkmam lazım ama ne, ne nereden kalkacağım? Şu ağacın üstüne iniyorum. Ağaç ters düşmüş arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, başka evleri gezebiliyorsunuz. Mesela mesela e, rastgele bir ev seçelim. Teams diye bir ev girelim.
Girince hemen şar e, şarkı şeyi var. Sonra mut sonra burası mutfak galiba. Biraz bu mutfak, evet öğretmenim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla öğretmenim dedim. Nedense. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Burada burası kendi odası galiba. Yok, burası kendi odası. Arkadaşlar bu bayağı bir karma karışık olmuş. O yüzden ben buna like atmayacağım. Eğer beğendiyseniz buraya şu tuşa basıyorsunuz, like tuşuna arkadaşlar. E, bu bizim bizim bu benim bu bizim video için de geçer arkadaşlar bu arada. Şimdi arkadaşlar daha büyük bir ev gezi gezeceğim. Şu örümcek evi gezeceğim. O daha büyük olduğu için içinde daha fazla şey olduğu için onu gezeceğim. Gerçi arkadaşlar bazı evlerde içi içinde hiçbir şey olmayabilir. Neden? Çünkü evi daha yeni almışlardır. Mesela bakın bizim de mesela bakın arkadaşlar aşırı boş dediğim şey oldu. Mesela e, sadece buraya bir şeyler koymuş. Hmm, güzel aslında. Gerçi ben olsam arkadaşlar şurayı da doldururdum. Bu giriş kısmını. Sadece oraya halı koymuş. Demek ki orayı daha yapacak. Arkadaşlar yanlışlıkla patlamış mısır almışım. Yiyeyim bari. Yukarı çıktığımızda arkadaşlar burada bir tane oda var. Girelim bakalım. Girer girmez içinde halka var. Biraz güzel, güzel olmuş.
Kenara doğru kayar.
Kocaman ekran var arkadaşlar. Bir tane de oyun açık. Ne oyunu bu? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Eğer bu böyle bir oyun varsa yorumlara yazın mutlaka. Şurada da banyo kabini var. Tamam, kapatalım arkadaşlar. Boşuna akmasın. Sonra fatura fazla geldi diye bize kızacak. Burada bir tane bilgisayar var. Güzel arkadaşlar, sevdim şu sevdim bu evi. O yüzden like tuşuna basacağım.
Niye sana limanda sıkıntı yok ki? Bu nasıl bu girdiğinde burada?
Arkadaşlar bu arada az önce gördüğüm kişi benim takımımdan değildi. Attım. Bir de arkadaşlar evin dışına böyle e, böyle şeyler koyabiliyorsunuz. Gerçi ben ben de bir tane koydum. O da siz gördünüz zaten. Görmeyenler varsa göstereyim. Göstereyim şöyle.
Önemli değil yani ya. Dikkat et o zaman yavaş yavaş.
Şurada gördü, gördüyseniz gördünüz herhalde.
Kas yapayım.
Bir de arkadaşlar oyunda bir şey daha var. Fotoğraf çekme.
Aslında makarna olsa makarnayla yapabilirim ya. Makarna bulsam düşer.
Sana makarna alayım ya. Biliyor musun orada?
Bir de arkadaşlar böyle güncelleme yeri var. Güncel e, buraya gidiyorsunuz. Eğer bir güncelleme varsa güncelle diyor. Arkadaşlar yeni yüz şekilleri gelmiş. Ben niye hiç bulamadım? Dur bir dakika arkadaşlar, bir bakacağım.
Ne yapacaksın kızım ya?
Yeni yüz şekilleri gelmiş ama ben niye bulamadım?
Niye büyüdün niye
Arkadaşlar bulamamışım çünkü arkadaşlar böyle şekil değiştirme varmış.
Bir şey lazım.
Meğersem. Arkadaşlar ben bunu yeni öğrendim. Gerçekten. Kırmızı yapacağım kendime.
Seçim.
Arkadaşlar uzaylı oldum. Orada farklı yüz şekilleri de vardı ama ben niye bulamadım hiç?
on sekiz
Bakalım. Evet arkadaşlar böyle yüz şekilleri var. Ben niye hiç bulamadım? Bir dakika, bir daha bakacağım arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar ben hiç bulamıyorum. O var dedi ama bende yok. Neyse arkadaşlar ben kendimi yeniden e, ten rengi yapayım.
Dikkat et ama ha.
Ten rengi daha önce galiba. Arkadaşlar bir türlü bulamadım. Neyse arkadaşlar ben e, kendi yüzümü kırmızı yapayım yeter bana. Arkadaşlar son bir kez şu şurada bir uçalım derken yanlışlıkla eve girdim. Evde hiçbir şey yokmuş zaten arkadaşlar, boş. Arkadaşlar gireyim şuraya, son bir kez uçayım, sonra videoyu bitireceğim. Uçma zamanı, uçuyorum. Bat, aynı Batman gibi. Gerçi Batman süzülüyor. Aslında bize süzülüyoruz. Bir de arkadaşlar bir şey demeyi unutmuşum. Liderlik tablosu var şurada bakın. Şu anda ben en önde, en öne geçmişim. Paten şeyinde de var hatta. Onu da göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar artık. Burada ben e, dördüncü sıradayım. Şuradan bir bak, bir şeye bakacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bunlar puanmış meğersem. Ben bunları benim şeyim zannediyordum. Şu anda biz öndeyiz gibi. Biz öndeyiz. Benim takımım önde. Hemen şurada bir sevinme şeyi yapalım. Bunu yaptım arkadaşlar. Bu da sevinme şeyine gelir. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Durun bir dakika arkadaşlar. Aklıma daha iyi bir şey geldi. Hoşça kalın. Ve bay bay.